Selamlar arkadaşlar, Matematik Avcısı kanalıma hoş geldiniz. Sizlerle birlikte TÖDER yayınlarının Türkiye geneli T Y T sınavının matematik çözümlerini bitirdik. Şimdi sıra nerede? Geometri çözümlerinde. Yine dediğim gibi arkadaşlar cevap anahtarı yok. Benim kendime oluşturduğum cevaplarla bir çözüm yapacağım. Umarım herkese faydalı olur. Herkes hazırsa birinci sorumuzla başlayalım. Bir üçgen sorusu arkadaşlar. İkizkenarlık vermiş bize. Burada ikizkenarlık değil, e, biz iyi tayin edersek soruyu çözeriz. Biri yirmi dört vermiş. Bakın şurası arkadaşlar A C kenarı. Yani ben buraya A dersem aslında şöyle siyahla yazalım. Buraya A dersem şurası A artı yirmi dört olur. Buranın da A artı yirmi dört olması lazım. Demek ki ben buraya da A artı yirmi dört demek durumundayım. Değil mi? Çünkü ikizkenar olduğu için. Başka neresi ikizkenar? C D E ile yani, e, şu E'nin geldiği nokta F. C ile F'yi birleştiriyor arkadaşımız. Şununla arkadaşlar bu kenarımız birbirine eşit. Demek ki ben buraya A artı X diyebiliyorsam şuraya A artı X dersem buranın da A artı X olması lazım. iki için bir dışı eşit olduğunu düşünürsek yani iki x artı A eşittir. Bununla bunun toplamı bana bu dışarıyı verecek. Eşittir A artı yirmi dört gelirse A'ları sadeleştirdiğimizde X dediğimiz ifadenin ben on iki olduğunu görebilirim. O da C seçeneğidir. Geldim otuz ikinci soruya. Şimdi şöyle bir e, üçgen eşitsizliği var. Hangisi sağlamaz demiş. E, şıkları sırayla dinleyelim arkadaşlar. sekiz, on üç ve sekiz, on üç ve on yedi. Bunların farkını ve toplamını aldığımız zaman sağlar. Sorun yok. iki, dört, beşe baktığımız zaman iki de sekiz yapar, on yedi yapar ve beş de yirmi dört. Burada toplam ya da fark aldığımızda sağlar. Ama bir, iki, üç dediğimizde misalen beş, sekiz ve on üç dediğimizde şu beş ile sekizin toplamı on üç eşit olduğu için yani on üç küçüktür on üç olamayacağından dolayı ben bunu C şıkkı olarak işaretleyeceğim. otuz üçüncü sorudayız arkadaşlar. Yukarıdaki şekil birde geometri soru bankasının görünümü verilmiştir bize. Tamam. Ee, geometri soru bankasının kapağı altı santim ve otuz derece ben yukarı kaldırarak A B olmuş. K C D arasında bir nokta vermişiz zaten bize. Birinci sayfasında olan uzaklığı nedir diye sormuş. Şimdi şöyle düşünüyorsun. Burası altı olduğu için ben buraya da altı diyeceğim. Burası da altı değil mi? Şimdi şuradan bir üçgen çizersek bakın şöyle bir iz düşüm aldın. İz düşüm aldığın nokta şurası da olabilir değil mi? Aynı mantıkla iz düşüm alırsak buradan. Yani şu e, doğruyla bu doğru birbirine eşit gelecek. E, burada doksanın karşısına ben altı dersem otuzun karşısına üç olacak. Oradaki iz düşüm uzunluğumuz da üç yani B şıkkı olarak bulunacaktır. otuz dörtteyiz. A B C eşkenar üçgen içinde bir tane P noktası alınarak dik olacak şekilde kesiliyor. Şekildeki e, üçgen ayrılmış arkadaşlar. Üçgenin çevreleri toplamı şekil birdeki çevreleri toplamından on sekiz birim fazla demiş. Tamam. Şimdi gençler şuradaki içerideki kenarlara biz isimlendirelim. A A diyelim. Şurası B B olsun. Burası da C C olsun. Ee, dışarıdaki üçgenin dış şöyle çevresinin toplamı x artı y. Bunlar da arkadaşlar x artı y. Pardon, hepsi eşkenar üçgen zaten. X x dersek bunlara x x x dediğimiz zaman e, sol <laughs> sağdaki üçgenin çevresi iki a artı iki b artı iki c artı üç x. Soldakinin çevresinden üç x'ten on sekiz birim fazlaysa bunlar sadeleşir. Demek ki ben a artı b artı c'yi ne olarak biliyorum? dokuz. Bir tane üçgen düşünürsek eşkenar üçgenin özelliği bu. Ee, şu köşelerden aldığımız ya da herhangi bir yerden aldığımız dik doğrular bize neyi verecekti? Herhangi bir köşeden çektiğimiz yüksekliği verecek değil mi? Atıyorum benim buradan aldığım yüksekliği vermek durumunda. O halde ben üçünün toplamını zaten dokuz biliyorsam arkadaşlar, şuradaki yüksekliğimizin ne olduğunu biliyorum, dokuz. Şurası zaten altmış, burası otuz, altmışın karşısı dokuz ise otuzun karşısı kök üçe bölersek üç kök üçtür. Burası da üç kök üç gelecek. Demek ki bunun bir kenarının ben altı kök üç olduğunu biliyorum. Bizden alanı sormuş. Tabanı biliyorsun zaten dokuz. Yükseklik de pardon. Yükseklik dokuz, tabanda altı kök üç olduğu için iki ile sadeleştirdiğimizde buradan yirmi yedi kök üç gelecek. O da B seçeneğidir. otuz beşinci sorudayız. Şekil birde dik üçgen biçimindeki bir tahta parçası boyuna kesilmiş arkadaşlar böyle. Uzunlukları vermiş bize. B C sekiz birim. Burası da sekiz birim haliyle. A B on altı birim parçalamış. Bizden turuncu ile mor, yani turuncu hangisi? Burası. Morla mavi rengin e, alanından ne kadar fazla olduğunu söylemiş. Başlayalım. Şimdi önce gel şu ikizkenarlığı kullanalım biz. Yani ben buraya A dersem, şöyle maviyle yazalım. Buraya A dersem arkadaşlar, buraya da A demek durumundayım. Ee, sonra ben buraya B desem, şunu biliyorum değil mi? A artı B dediğimiz açının doksan derece olduğunu büyük üçgene baktığımızda. Ee, ben buraya B desem burası da B, şuranın doksan geldiğini ispatlamış olduk. Buranın ben doksan geldiğini ispatlarsam zaten soru kısmen bitti. Yani buranın sekiz olduğunu biliyorsun. Burası kısmen sekiz zaten. Burası doksan. Ben şuraya x, e, buraya x desem arkadaşlar, buraya da x diyeceğim. Burası da on altı eksi x oldu. Bakın şu üçgende özel bir üçgen var değil mi? altı, sekiz, onu ben gördüm. Görmediysen Pisagor'la yapabilirsin. Nasıl yapacaksın Pisagor'la? on altı eksi x'in karesi eşittir x'in karesi artı sekizin karesinden çıkartabilirsin. Ben direkt size burada söyleyeyim. X dediğimiz ifade altı. Ben altı, sekiz, onu kullandım.
Gel sırayla alanları bulalım. Mor rengin alanına bakalım. Mor renk e, şurası, hatta mor renk demeyelim ya. Morla turuncu renk diyelim. Çünkü ayrı ayrı bulamayız. Tümünden mavi çıkarmak zorundayız. E, tümü ne yapar? on altı. Tabanda zaten sekiz. on altı çarpı sekiz bölü iki eksi. Mavi üçgenin alanı da burası arkadaşlar altı geldiği için altı çarpı sekiz bölü iki yapar. Bunları sadeleştirdiğimizde dört, yani altmış dörtten biz yirmi dördü çıkardığımızda kırk kaldı. Bu ikisinin maviyi zaten ben biliyordum. Neydi mavi? Şurada bulduk arkadaşlar. yirmi dört. Bunların farkını aldığımızda on altı gelecektir. O da E seçeneğidir. otuz altıncı sorudayız. Yine bu bizi belki yanıltan bir soru ama çok güzel bir soru. Ben bu soruyu da beğendim. Şimdi A B C'de şurayı okuyalım. A B C'de dikdörtgeninde A D C üçgeni A köşesi etrafında, yani bunun etrafında dönerek D köşesi E'ye geliyor. Yani ben bunu siyahla çiziyorum. Buraya alıyorum. Diğerini kırmızıyla gösterelim. E'de arkadaşlar C'de B noktasına geliyor. Yani ben bunu alıp buraya yatırdım. Aslında şunu gör bak. Şurası bu kenar bu kenara geliyor değil mi? Direkt. Bu kenar o kenara geldiğinden dolayı e, şimdi şöyle bir durum var. Burası kırk ise ben buranın da kırk olduğunu biliyorum. Yani bu açım yetmiş oldu. İkizkenarlık var. yüz seksenden ben yetmişi çıkardığımda yüz on gelir. Bunu da ikiye bölersem çünkü ikizkenar üçgen elli beş. Burası da elli beş yapar. Bizden zaten A B C'yi istediği için orasının da elli beş olduğunu görmüş olursun. Evet, burayı da bitirdik. otuz yedinci sorudayız. Bu soru da güzel bir soru arkadaşlar. A B C'de bakın D köşesi A E boyunca katlandığında A B üzerinde bir nokta çakışıyor ve şekil ikideki A B C D yamuğu elde ediliyor. Güzel. A B C D'nin çevresi şekil ikideki A B C D yamuğunun on santim büyükse A D E üçgenin çevresi on sekiz olduğunu söylemiş. Bizden x istiyor. Şimdi şöyle bir durum var. Ben bunu buraya attığım zaman, hatta şunu şöyle birleştirelim biz. Şöyle yapalım. Çizelim. Bunu da böyle alalım arkadaşlar. Şu aldığımız açının ne olduğunu görüyorsun. Açıortay zaten katlama olduğundan dolayı burası da açıortay olduğunu biliyorsun. O halde nereye x demiş bu arada? B C'ye x demiş. Biz de B C'ye x diyelim. Burası x'tir. Burası x ise ikizkenarlıktan dolayı burası da x'tir arkadaşlar. Ben bunları isimlendireyim. Şuraya A diyeceğim, zaten paralel kenar oluşacak bunlardan dolayı. A, burası da A olur. Ben buraya e, x dedim zaten. Buraya da x geldi. Aynı mantıkla şuraya da biz ne diyelim? B diyelim. Değil mi? Şurası da zaten x olduğunu görmüş oluruz. Buradan biz çıkarım yaparak bulacağız. Bakalım.
Buraya geldiğimizde burası zaten şunlar eşit birbirine, evet doğru. Ee, buraya baktığımızda arkadaşlar A burası X, burası da X oldu. Şuranın zaten ben A artı X olduğunu biliyorum. Buradan da biz e, X'i bulmuş olduk. Bize neyi sormuş? D köşesinde katlandığında şekildeki A B C D paralel kenarın çevresi, yani iki, dört x var oradan. dört x artı dört a yamuğun çevresinden on santim büyüktür. Yamuğun çevresi ise bir, iki, iki a var. Şöyle yapalım. dört x, şurayı yanlış yazdım ben. dört x artı iki a eksi yamuğun çevresi de iki x artı iki x eksi iki a artı b gelir. Yani buradan on santim fazlaysa ben şu a'ları sadeleştirdiğimizde iki x artı b'nin ben on santim olduğunu zaten görebiliyorum değil mi? A D E'nin çevresi de oradan da iki x artı b'nin pardon A D E'nin çevresi on sekizmiş. A D E yukarıdaydı, o da B. Buradan da bir dakika, bir yerde hata yaptık. Evet arkadaşlar, hatamız şurada. Yani şunu eksi iki x eksi iki a hani çıkardığımızdan dolayı burası da eksi olacaktı. Buradan iki x eksi b'nin ben on olduğunu biliyorum. Ee, bu A D E üçgeninin çevresi de on sekiz ise iki x artı b'nin de ben on sekiz olduğunu söyleyebilirim. Bunları taraf tarafa topladığımızda bunlar sadeleşir. dört tane x'in yirmi sekiz olduğunu görebiliyorsam x dediğimiz ifade yedi olarak bulunur. Geldim otuz sekize. Bu da güzel benzerlik sorusu. Bunu da görmem lazımdı. Burada altı, sekiz, on var zaten. Direkt şunu yüz olarak yazabilirsin. İlk gördüğümüz şey. Burada arkadaşlar bu e, B ne etrafında? A etrafında çevriliyor. seksen. Bir de B C'nin yüz altmış olduğunu biliyorum. O halde ben buraya da yüz altmış diyebilirim. Bir sıkıntı yok. Sonra biz buradan ne oluşturacağız aslında ona bakalım. İstersek şöyle yapabiliriz. Nasıl gidelim? B'den alabiliriz. D'den alabiliriz. Şöyle bir tane doğru çekelim bakın. Benzerlik uygulayacağım. Şuradan bir tane doğru çektim. Ve şu C'yi de birleştirdim şöyle. Ve bunu da böyle alayım ki hani C'nin e, dik uzaklığını ya da iz düşüm uzaklığını, en kısa olan uzaklığını bulmuş oluruz. Burada benzerlik uygulayacağız. Açıları isimlendirelim. Buraya A diyelim. Buraya B diyelim. Burası A olacak. Burası B olacak. Neden? doksandan dolayı buranın da A olması lazım. Buraya B diyorsun. doksandan dolayı buranın A gelmesi lazım. Buraya da B gelmesi lazım. Şurası da zaten doksan. Buraya da ben yüz altmış yok. Uzun kenarım iki yüz geldi. Çünkü yüze iki yüzdü. Bak şimdi öncelikle gel şunla bu üçgenle bu üçgenin benzerliğine bakalım.
doksanın karşısı iki yüz doksanın karşısı yüz arkadaşlar. A'nın karşısı seksen, A'nın karşısının buradan yüz altmış olması lazım. B'nin karşısı altmış ise B'nin karşısının yüz yirmi olması lazım. Biz aslında yüksekliğin bir parçasını bulduk. Geldik diğer parçasına. Şurası zaten yüz altmıştı arkadaşlar. Yine şu üçgenle bakın bu üçgenin ben benzerliğini bulursam şöyle diyeceğim o halde. doksanın karşısı yüz zaten bölü. Buradaki doksanın karşısı yüz altmış oldu. Eşittir. Bize A'nın karşısı lazım. Ben burada A'nın karşısını seksen biliyorsam buradaki de A'nın karşısını arkadaşlar X olduğunu söyleyebilirim. X diyelim buraya. Ee, şu zaten sıfırları sadeleştirdiğimizde X dediğimiz ifadenin yüz yirmi sekiz geldiğini görebiliyorum. Burası da yüz yirmi sekiz geldi. Şu toplam yüksekliğini bulduğumuzda iki yüz yirmi, iki yüz kırk sekize ulaşacağız. O da E seçeneğidir. otuz dokuzuncu sorudayız. Belki de geometri kısmının en zor sorusu buydu arkadaşlar. Kısa kenarın ölçüsünün uzun kenarın ölçüsünün iki bölü beş olan dikdörtgen biçimindeki bir karton parçasının tüm, e, tümü kullanılarak alt ve üst kapağı olan kare dik prizma biçimde bir kutu yapılıyor. Tüm alanı yüz altmış santimetre kare olan bu kutunun taban kenarı ile verilen dikdörtgen biçimdeki kartonun kısa kenarı eşittir. Kutunun hacmini bizden sormuş. Şöyle bir kutu çizelim arkadaşlar. Kutumuzu şöyle bir şekilde çizersek baktığımızda aldık, çizdik. Şimdi ben buranın iki K olduğunu biliyorum. Buranın da zaten beş K olduğunu biliyorum. Bak bizim yanıldığımız nokta şu olabilir. Ben buradan kare taban yaparsam iki K. Buradan da şunu şöyle biraz daha iki K'ya benzeteyim. Şöyle bir iki K aldık. Şuradan da bir iki K aldık arkadaşlar. K kaldı. Bir tane dik prizma çizeyim sana. Kare dik prizma olsun o da. Şöyle yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar biz bunun kare olduğunu bildiğimizden dolayı şunun iki K, bunun da iki K olduğunu biliyoruz değil mi? Şurası da iki K, burası da iki K. Yükseklik ne? Orada şaşırmayacağız. Şimdi ben bunu aldım, kullandım bir tanesini. Şunu da kullandım değil mi? Ben bunu kullanmak için hani burası K ya. Bunun tabanı hani şey olacak, bunların tabanları iki K olması lazım. Tabanları iki K olması için ben bunu dörde parçalamam lazım. Yani şöyle bir, iki, dört tane parça alıp bunun yüksekliğini oluşturmam lazım. Yani şu yükseklik dediğimiz ifade K bölü dörttür. Biz buraya kalan K'yı yazarsak hata yaparız işte. Belki de genelde yaptığımız hata budur. Tekrar söylüyorum, şu iki K ve iki K'yı kullandım, üst ve alta kullandım. Çünkü taban kenarı ile dikdörtgen biçimdeki kısa kenar eşittir demiş. Geri kalan K'lık ve şöyle K'yı iki K boyutundaki şekli de ben hani dörde bölmem lazım ki o kenarlara yapıştırabileyim. Onun için böyle bir şekil elde ettim. Biz bunu yüzey alanını bulalım. Yani yüz altmış eşittir. iki K ile iki K'yı çarparsak dört K kare artı.
E, K bölü dört ile iki K'yı çarparsak K kare bölü iki. Yine buradan arkadaşlar K kare bölü iki gelirse ve bunu iki ile çarptığımızda yüzeyi bulmuş olacağız. E zaten burası seksen, burası K kareden. beş tane K kare seksen geliyorsa K'nın karesi on altıdır. Demek ki K dediğimiz ifade dörttür. Bizden kartonun hacmini soruyor değil mi? Gel dördü yerine yaz. Buranın zaten e, kaç olduğunu biliyorsun. sekiz olduğunu biliyorsun. Buranın da sekiz olduğunu biliyorsun. Yanlış mı yaptık şurada? ikiye böldük. Doğru. beş K kareden sekiz. Şuranın da arkadaşlar bir olduğunu biliyorsun. Bütün kenarları çarparsak sekiz çarpı sekiz çarpı birden altmış dörde ulaşmış olacaksın. Dediğim gibi güzel bir soruydu. İşlem hatası yapmadıysak sorun kalmamıştır. Geldik kırka. Şekil birde küp biçimdeki tahtada K L M bulunduğu noktaların orta noktalarıdır. Bu tahta parçası K L M üçgenini biz üçgen düzlemiyle kesiliyor ve şekil ikideki ifade elde ediliyor. Tahta parçasının bir ayrıt uzunluğu dört birim olduğuna göre şekil ikinin yüzey, ayrı, yüzey alanı nedir diye sormuş. Şimdi ben bunu kesip çıkarıyorum değil mi? Şuranın ben dört birim olduğunu biliyorsam şuraya iki ve iki birim kalacak çıkardığımız nokta. Burası da iki olacak, burası da iki olacak. Bizden yüzey alanı istediği için arkadaşlar önceki gel ilk yüzey alanı bulalım. İlk yüzey alanımız nedir? Hani bu bir küp olduğundan dolayı ve bir kenarı da dört olduğundan dolayı e, altı a kareden formül yaparsak ilk alan diyelim şuraya yüzey alanı altı çarpı on altıdan doksan altı geldi o cepte. Şimdi ben bunu çıkarıyorum ya, çıkardığım zaman şu kenarlar kadar azalacak alanım. Yani şu bir tane kenarın alanını hesaplarsak iki çarpı iki bölü iki kadar azalırsa iki azalması lazım. Kaç tane kenar var böyle? üç tane. Yani biz bundan arkadaşlar aslında altıyı çıkardığımızda ne kaldı geriye? doksan kaldı. Ve bir de çıkarıyoruz ya, orada eklenen bir şeyimiz var. Nedir? Şu bakın, şu taban ekleniyor aslında. Bu taban da dört kök iki eşkenar üçgen dört kök iki ve dört kök ikilik bir alan eklenmiş olacak. Artı diyelim buraya. Eklenen yere. Bunun formülü de a kare kök üç bölü dörttü zaten. dört kök ikinin karesini alırsan otuz iki kök üç bölü dörtten sadeleştirdiğimizde e, buradan da pardon biz hatta şu iki idi ya, çok özür gençler. Çok özür, iki, iki kök iki gelecek. iki kök iki geldiği zaman iki kök ikinin karesi sekiz yapar. sekiz kök üç bölü dörtten de ben iki kök üçü eklemek durumundayım. E burası doksan zaten. Orası da iki kök üç olduğuna göre doksan artı iki kök üç olarak bulmuş olduk. Evet gençler, bitirdik. Cevap anahtarı yoktu. Umarım hepsi doğrudur. Kendinize iyi bakın. Takip edip beğeni atmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. İyi çalışmalar. Güle güle.